Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan P U B G'deyiz sizlerle, kütüphanedeyiz. Sessiz olmayacağız. Onu baştan belirtelim. Katliam yapacağız. Katliam.
The blue team has scored for the first time.
Ana nasıl ölmedi lan o adam? Yapamadım hocam.
Buranın içinden geçeceğim.
Katliam yapamadım. Senin sesin bir yankılı geliyor yalnız biraderim.
Yankılım geliyor hocam.
Hı hı. Evet.
Sen nasıl ölmezsin lan gav... Şey, arkadaşım.
Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Hocam bu arkadaşlar eks, bu arkadaşlar eksik herhalde.
Kim sıkıyor? Bana da öyle.
No mercy!
Ben daha yeni ikiye geçtim ya.
Yani.
Ben daha yeni ikiye geçtim. Vicdansızlar.
Killing spree for the blue team.
Hocam iki, iki kişi A F K adamların yerinde.
The blue team is unstoppable.
Tabi onları öldürüyorsunuz değil mi?
Eee yapacak bir şey yok aslanım.
Ama P doksana geçtiğinde canım yok. Canım yok abi, o kadar iyiydin ama ölmen lazım senin. Kaç olmuşsun göremedim ya.
Lan Hero oğlum zıplama lan. Değişik.
Sen ne ara beşe geçtin biraderim?
Adamlardaki hero'ya bak.
yedi olmuş ya lan.
FETÖ, FETÖ'cü müsün lan sen? Bak beni geliyor gidiyor öldürüyor bu kadar.
Al ben de arkandan gelirim. Al sen de öl. beşe geçtim, beşe geçtim. Ha ha ha, beşe geçtim. Hadi çıkın lan. Geliyor hocam, geliyor. Manyak geliyor, manyak geliyor, manyak. Baş birini öldürdüm de öbürü de beni öldürdü.
Neredelerde?
Yukarıdaydı hocam ikisi de. Yetiştim sana. Bir, bir fark kaldı aramızda. Şu an Scarlet'deyim.
Yok ya.
Oo.
Nice shot!
Yok artık. Beni bir şeyle iyi öldürdü ama neyle iyi öldürdük göremedim. O kadar hızlı öldüm yani. Arkadaşlar Yunus'ta hile var.
Bu Hero Mero değişik oynuyor bu Hero.
No mercy!
Hero kardeş adamı hasta etme.
Dead!
Ha ne yapıyorsunuz, adamların base'ini basmışsınız, geber diyorsunuz adamlar ya.
Hocam ne yapacaktık ya ama.
Expired!
The red team is about to win.
Öl be. Nasıl ölmedin sen?
The red team is unstoppable.
Bu hero bir değişik ölmüyor lan.
Yani değil mi? Aa bak senin önüne geçtim. Ha ha. Senin önüne geçtim. Ha ha.
Hele şükür öldü şimdi.
Ben arkalarından dolaşacağım. <laughs> Herif.
<laughs> Hareketler.
Herif on beşe geçti. on beşe. Tava,
Valla adam vallahi bizi tavalayacak.
tavalayacaklar hepimizi.
Hem de öyle böyle tavalamayacaklar. Sen ne? Vallahi adam tavadaydı.
Anam az da ölüyordum lan.
Lan sen de mi kar doksan sekizdesin?
Ee, ama ben aldım. <laughs> Ah ki. Öleceğim. Anam az da ölecektim ha canım.
Az daha tavalanıyordun ha.
Canı, canıma bak canıma.
Adam tavayı vuruyordu orada. Arkadan gelmiş. Arkadan geliyor, dikkatli olun. Vallahi bizi tavalayacaklar, ben sana söyleyeyim.
Üç defa vurdum. Üç. Haydi be tavaladı herif.
Bak.
Olma.
Easy go.
Team match, let's go.
Hadi bak.
Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ders çalışmaya değil adam katletmeye geldik buraya. Sizler de bize destek olmak için yorum yapmayı unutmayın.
Öl be abi ya bak daha demin.
Videolarımızı beğenmeyi. Aha, adam arkamızdan geliyor.
Daha deminki gibi oldu ya.
Merak etme kardeş, ben alırım seni intikamını. Adamlar eksik mi bana mı öyle geliyor Allah.
Bilmiyorum da abi bu adam ölmüyor bak. İkidir aynı adam karşıma çıkıyor ama ölmüyor.
Lan nasıl ölmezsin sen? Ey, üç tane adamın ortasında kaldım, üçü de aşağıda. Hemen geliyorum, dayan.
Vallahi duman ettiler hocam. İçimizden geçecektir hocam.
Yuh. Heh, avle kafasına gözüne vurun adamı.
Hocam ben duman attım duman.
Ho ho. Orada adamın içinden geçmiş olabilirim biraz.
Şuradan biri gidiyordu gördüm. Seni gördüm. Seni gördüm çık dışarı. Nereden sıkıyor?
Seni gördüm, seni indireceğim.
Killing spree for the blue team.
Geliyor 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 geliyor.
Oğlum benim ismim ne gıcık duruyor ki la öyle. Hemen şu ismimi değiştirmem lazım.
Öl artık öl artık öl. Ha. V S S'ye geçtim ama canım yok. İyi, öleceğim.
Bir can tazeleyeyim şurada.
Lan o adamı kim çaldı oradan? Oradan da adam çalmazsın yani.
Reloading.
La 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 la, mermi değiştiriyor.
Killing spree for the blue team!
Cover me. Nice shot.
Yapma be. Hem neyse M dört şey M on altı A dördü geçtim.
Hadi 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 hadi. Ben de geçtim onu.
Aha V S S mi lan bu?
E ya ne kadar gıcık bir silahtı, ben daha yeni geçtim onu. Adamların base'i bastım.
Gene diğerlerinden iyi la.
M yirmi dörde geçtim.
Gel buraya gel gel gel. Gel. Senin kafana bir vurayım gel.
Aşağıdan daha gelmiyorlar aşağıdan.
Can man hiçbir şey yok.
Korktular. Korktular herhalde.
Şuna bir tane daha vursam gidecek lan. Adama yüz dört vurmuşum da ölmedi lan. Gel buraya, bu M yirmi dördü kafana vuracağım sen. Allah adam bizim buradaymış.
The red team doesn't have a lot of time left.
Canım çok az. Bekle geliyorum dur. Biraz bir nefes alayım geliyorum.
Geber. Sen biraz önce bana mı sıkıyordun? Şimdi seni pompalamaz mıyım ben?
Oo hocam adama kayarak aldım.
<laughs> Geri zekalı buradayım.
Aa şu çift kırmalıya geçtim.
Buradayım lan.
Çift kırmalıya çift kırmalıya geçtim.
La buradayım burada burada. Oğuz canıma bak. Oğuz canıma bak. Canımı gördün mü canımı?
Göremedim de şu an ana. Ben şu an tavadan önceki tabancadayım hocam. Bir çıkabileydim ha.
Allah adamların beyzine bastım, üç kişi bana saldırdılar.
Hocam tavadayım.
on beş kişiye saldırdım.
Tavadayım, tava, tavadayım.
Hemen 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 hemen. Çift kırmalıdayım. Gel hemen birine vurayım sen öldür onu.
Bitirdim, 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 bitirdim.
Nerede? Helal be.
Bitirdim, bitirdim, bitirdim. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Helal.
Elinize emeğinize sağlık.